Anneyi soracağım. O nasıldı?
Hı hı.
Sana nasıl bakardı? Ya da sen ona da kapatır mıydın kendini?
Ben hocam yani gerçeklik algımın bozulmasıyla birlikte zaten ben herkese kapatmıştım. Kimseye bir şey anlatmıyordum hocam. Annem hocam üzüldü, perişan oldu. Çok üzüldü. Gerçekten çok üzüldü. Yani ağladığını gördüm bir iki kere ama anlam veremedim yani. Niye ağladığını anlam veremedim. Hani benimle ilgili olduğunu bile anlayamıyordum ağlamasını. Anlam veremiyordum.
O kadar kapalıydın aslında.
O kadar kapalıydım hocam. Gerçekten insan hayattan kopartan bir şeydi, bir durumdu. O zamanki durum çok üzülmüştü annem.
Hı hı. Onur, senin annen senin için nasıl bir anne?
İyidir ya, severim annem ben. Çok severim annemi. Annem iyidir, candır. Her annenin çocuğuyla arasında özel bir bağ vardır mutlaka ki, tabii ki. Yani 9 ay karnında taşıyor çocuğu. Duygusal bir bağ var.
Biz anneyi de duyalım istedik. O da oğlum için tabii ki anlatırım. Hele başka çocuklara, gençlere, insanlara ışık olacaksak, faydalı olacaksak daha çok anlatalım istedi.
Tabii, faydalı olabilsek. Tabii hocam.
O yüzden ben bir Hanife ablayı davet edeyim salonumuza. Hanife abla gel lütfen.
Tamam hocam. Tabii ki. Anne hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
<laughs>
Onurum benim. Allah verdi, onu verdi.
Merhaba, hoş geldin, hoş geldin.
Hanife abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merhaba, gel lütfen. Gel.
Teşekkür ederim.
Sen bize oğlunu, Onur'u nasıl anlatırsın?
Oğlum 1981'de bir 15 Ocak'ta dünyaya geldi saat 9.30'da. Bembeyaz kar, her taraf nur gibi. Onur üşümesin, kar yağmasın, rüzgar değmesin. Onur'u hep koynumda yatırdım. Yani aile de çok sevdi. Büyüdü, etti, öyle bir şeysi yoktu. Gezmeyi çok sever, paylaşmayı çok sever. Elindekini, avucundakini verir. Toplar gelir mahalleyi. Onur üzülmesin, Onur sıkılmasın, Onur arkadaşsız kalmasın diye biz onları hep besleriz. Sütlaç mıdır, artık nedir, eve giren çıkan hiç yani iteleyip kakalamayız. Bunları niye getirdin demeyiz. Yeter ki çocuğumuz arkadaşı.
Eskiden evet değil mi çocukluğumda o arkadaşları toplayıp işte o mikroskopla böyle objeleri inceliyorduk, kitap okuyorduk vesaire hocam.
Ha, evet, öyle yapardı.
Sizin nasıldı diyaloğunuz anne oğul olarak? Mesela Onur 5 yaşındayken, 7 yaşındayken
Onur'un dediğini babası da şey etmezdi, bir dediğini iki etmezdi mesela. Bir şey baktın mı vitrine falan, neyse çikolatadır, ne bileyim nedir, ulusa neye götürdük, dönerdin mönerdin. Aman hemen Onur'a yedirir. Öbür çocuklarını da yapar da onlar daha bir sessiz, daha bir büyük baba falan yanında büyüdüğü için daha bir usturuplu. Şeyden, aileden ayrıldıktan sonra dünyaya geldi. O yüzden.
kalabalık aileden sonrası, çekirdek ailede dünyaya geldi Onur.
Evet. Tabii 15 kişiydik bir evde.
Peki bu hastalığın ortaya çıktığı dönemde siz nasıl gördünüz Onur'u?
Biz bu hastalığın çıktığı dönemde depremden sonra daha çok keşfettik. Anne çok korktum dedi. Ben onu daha iyi hatırlıyorum bugünkü gibi. Çekingendi. Yani böyle sinirleniyordu. Ben çok üzülüyordum. Bir yere gitse ne yapacak? Bir döven mi olacak? Eve gelecek mi, gelmeyecek mi? Bekliyorduk yani devamlı. Bir de sadece senin çocuğun mu var diyorlardı büyükler. Çocuk nereye gidecek? Mahalleyi biliyor, döner gelir diyordu. Ben de rahatsızlandım. Ben de çok üzüldüm.
Bir de hani korku da insanı orada kitler ya, doğru ilaç tedavisiyle ve terapi desteğiyle hayatın içerisinde olunabilecek bir durumdan bahsediyoruz ya.
Evet hocam.
Doktor aileye doğru tedaviyle korkulacak bir şey olmaz dediğinde size, bu da bir dönüşüm olmuş bence.
Evet, o bir cesaret verdi bize.
Evet, evet.
Korkacağınız kadar bir şey değil dedi. Yani şu asfalta çık dedi. Yüzde dedi 90 kişi varsa dedi 80'i daha beter dedi. Yani bir şey yok çocuğun. Bayılması olmadı, ne bileyim ben bir sağa sola saldırması olmadı. Biz onları hep gözlemledik. Çok merhametlidir yani.
Öyle olduğunu görüyorum. O başka. Öyle olduğunu görüyorum.
Hani abisiyle halası önden gidiyorlar konuşa konuşa. İkimiz de arkadayız. Dönüp dönüp annem arkada kalmasın, annemi araba çiğnemesin, annem zor durumda kalmasın diye bak o büyükler hani sağlam dediğimiz insanlar beni bırakmış gidiyor. Onur de beni takip ediyor. Anne gel, anne git.
Biz burada Nafiye ablaya da selam edelim.
Tabii tabii buradan abiye, ablaya sağ olsunlar.
Babaya aynı zamanda.
Babaya, müstakbel nişanlıma.
Evet. Evet, doğru, doğru.
Ben nişanlısına çok çok teşekkür ediyorum. Ben Onur'u çok seviyorum dedi. Hanife anne dedi, o hastalık hastalık değil, her haliyle kabul ettim ben dedi. Sizin gibi aileyi dedi, daha bulamam dedi.
İki kişinin birbirini sevmesi, birbirlerini oldukları gibi kabul etmesidir de.
Evet.
Bu tek taraflı bir şey de değil. Sana bir şey soracağım Hanife abla. Şu an belki ailesinde biri şizofreni tanısı almış. Ya da belki bu tanının farkında olmayan ama böyle yaşayan oğlu, kızı, en çok da gençlerimizde görebiliyoruz biliyorsun. Böyle insanlar vardır bir yerde. Belki çaresiz hissediyorlardır, belki zorlanıyorlardır. Onur bugün 40 yaşına geldi.
Evet.
Sen onu hep çocukluğunda da güzel kollamışsın. Hayat içinde ayrışmayı da sağlamışsınız. Umarım öyledir.
Evet.
Çünkü o artık başka bir hayata da gidiyor ama Evladını, çocuğunu özellikle tedavi süreçlerinde de yanında olmuş bir anne olarak o annelere, o kişilere ne söylersin?
Ben hep dedim ki hiç yaptığını yüzüne vurmayın. Olumlu konuşun, hayır konuşun, dua edin. Yani iyiliğine çalışın. Başkalarının yanında çocuğunuzu, ailenizi küçümsemeyin. Hiç dedim karamsar olmayın. Her derdin bir çaresi vardır. Bunun hapı var, ilacı var. Bir kanserin yoktu dedim. Onu da buldular dedim. Yani eşime bile ben o kadar çok destek oldum ki doktorlar bile hayret etti.
Bir güç var. O gücü nereden aldın?
Ben bunu babamla abimden aldım. Kayınpeder hep bana sorardı. Kızım şu şöyle olacak mı? Ben ablamla ikimiz gelin kaynanayız. Ablam derdi ki akıl hocasına bir danışsın hele derdi. Ablamla benim aramda büyük bir fark var.
Hanife abla, zaten bu arada hiçbir insan yaşadığı hastalıktan ibaret değil.
Evet.
Yani Onur'u tanımlayan tek şey şizofreni değil. Ya da bir başkası bir başka hastalık yaşıyorsa, depresyon yaşıyorsa, panik atak yaşıyorsa sadece bundan ibaret değil. İşte karşımızda bu kadar edebiyata düşkün olan, kendini birçok alanda geliştirmiş olan, gerçekten bazen entelektüel bir sohbet ettiğimde yayın öncesi de hayranlıkla dinlediğim,
Sağ olun.
birini sevebilen, birinin nişanlısı, birinin oğlu, birinin kardeşi olan bir sürü farklı rolü de olan bir insan var. O yüzden de buraları konuşmak önemli. Ben anne oğul diyaloglarında şefkat alışverişini çok severim. Sen annene ne diyerek seversin?
Ya ben anneme de babama da şey diyorum mesela, tombak annem, tombak babam. <laughs> Öyle bu son zamanlarda böyle bir söylem oluşturduk. Böyle amacım, maksadım evde huzurlu, mutlu bir ortam olsun. Babama ben bir tombak babam nasılsın dediğim zaman gülüyor, seviniyor. He, iyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun diyor. Amacımız o işte, bir güldürmek.
Ne güzel. Evdeki keyif anıdır o.
Evde bir keyif anı olsun.
Sen oğlunu nasıl seversin, ne diyerek?
Benim oğlum Onur'um Allah verdi, nur verdi.